Ben Malik Yavuz, 69 yaşındayım. Balcı Köyü Çatılı Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Ege Üniversitesi İktisat Fakültesi terkim. 12 Eylül öncesi durumlardan dolayı işte okulu terk ettik. <clears throat> Şu anda arıcılık yapmaktayım. Zaten köyümüzün adı da Balcı Köyü. Köyümüzün balları çevre illerde, çevre köylerde meşhur, Balcı Köyü balı meşhurdur diye bilinir. Floramız zengindir. Ben 2012'de Hacettepe'de tahlil yaptırmıştım. Biyoloji Anabilim Dalı Başkanı Kadriye Sorkun Hanımefendi balımı çok beğenmişti ve şöyle bir ifade kullanmıştı. Balda bir çiçek var. Elma mı armut mu dedi. Bundan 2 kilometre yukarıda bir kovandan aldığım baldı. Orada elma ve armudun olması mümkün değildi. Hocaya ben aynı şekilde izah ettim, anlatmaya çalıştım. Hocam o bölgede elma ve armut yok. Yerleşim birimine gelemez mi? Yani gelemez hocam dedim. O zaman bizim bilmediğimiz bir bitki türü var dedim. Gelecekti buraya Kadir hocam ama bir takım aksilikler oldu. Gelemedi. Biz yine kendi çapımızda bir takım aktivitelerle, bazı çalışmalarla arıcılığımıza devam ettirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar organik, zaten bölgemiz organik. Yani bütün kimyasal kirlenmeden uzak, bakir bir bölge. Bu bölgede zaten kendiliğinden organik bal üretilmiş oluyor ama yine de organik sertifikası isteniyor yetkililer tarafından. Bu konuda köyde bir birliktelik, bir konsensüs sağlayamadık diğer arıcı arkadaşlarımızla. Ondan dolayı bu belgeyi alma konusunda sıkıntılarımız oldu. Alamadık daha doğrusu. Geçmiş dönemlerde karakovancılık da yapıyordum. Ama şimdi yaşım ilerlediği için karakovancılık artık yapamıyorum. Şu karşıda görmüş olduğunuz kayalıkta ben bal sağmışım ve 2017'ye kadar oradaki üretimim devam ediyordu. 2017'den sonra artık kaldıramaz oldum oradaki şeyleri yaşım ilerlediği için ve sadece işte kendi evimin çevresinde yapmış olduğum, orada da karakovan yapıyorum ama bu doğadaki gibi olmuyor tabii ki. Balcı Köyü florasıyla, işte bakir yapısıyla çok önemli bir bölge. Ama hiçbir yetkili bu bölgeye el atıp bu bölgenin Türkiye genelinde veya dünya tanıtımında bir aktivitesi, bir çalışması olmadı. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bu köye eğer bir el atılsa, bu köyde bir çalışma yapılsa, flora çalışması ve demin arkadaşlarım da dediği gibi bir Bal istatistiği tutulsa eminim Türkiye'ye çok büyük katkılarda bulunacak. Yani büyük bir katma değer kazandıracağından eminim. Bu kadar benim söyleyebileceklerim.
Elinizde bir bitki var, bir çiçek var. Biraz ondan bahseder misiniz? Bal kokuyor.
Bu kara yemiş önemli bal bitkilerinden biri. Bu erken zamanlarda açar. İşte bu karın kalkmasıyla birlikte açar. Kaliteli bir balı vardır bunun. Hatta şöyle halk dilinde şöyle bir şey, Mayıs balı ilaçtır derler. Mayıs balı dedikleri de karayemiş balıdır.
Karayemiş bu likapa, o benzeri, o başka, bu başka bir şey.
Yok, likaba farklı. Bu başka bir şey, evet. Likaba daha yine buna benzer, yine bödür bitkidir likabada ama karayemiş başka, likaba başka. O likaba balı karayemişin üstündedir.
Peki arıcılık başlı başına bir geçim kaynağı mıdır mesela bölge için sizce? Örneğin hani işsiz insanlar var.
Tabii ki sürdürebilir. Şimdi şöyle düşünün. Balcı köyünde Artvin Arıcılar Birliği'ne kayıtlı 20'nin üstünde arıcı var. Gidin bakın, şu anda hiçbirisinin elinde bir gram bal yoktur. Bal satılıyor. Ve pahalı da satılıyor. Yani Balcı köyü balı. Bundan kaynaklı. Eğer devlet alım garantisi verirse üretilen ürünlere, o zaman çok daha iyi olur tabii. Ama şu anda insanlar kendi imkanlarıyla, kendi olanaklarıyla müşteri ve kendi olanaklarıyla piyasa, pazar aramaya çalışıyorlar. Ama bu durumdayken bile bir ailenin geçip babamız bizi bu arıcılıkla İzmir gibi bir metropolde okuttu, ev tuttu bize. Orada yurtta da bırakmadı bizi. Bu arıcılıktan kazandığı parayla bizi, abimi ve beni İzmir'de okuttu. Ben orta sonda İzmir'e gittim. Liseyi orada okudum, üniversiteye de orada girdim. Ama babam bu Balcı köyünde yapmış olduğu bal üretiminden elde ettiği gelirle bizi İzmir gibi bir yerde okuttu.
Okuttu.
Orada ev tuttu ve bize baktı. <coughs>
Evet. Şimdi bir de etrafta kuş sesleri duyuyoruz.
Evet.
Az önce gelirken yolda dediniz ki şu virajı geçince dere sesi vardı, kuş sesi vardı ve arı vızıltıları vardı.
Evet.
Biz nasıl bir yerdeyiz şu an? Tam olarak neredeyiz biz? Bu karçallar var bir de arkamızda.
Şimdi Karçal'ın eteklerindeyiz. Yaklaşık buradan yukarı Karçal'a kadar tahmini 7-8 kilometre daha yol var. Ama o şöyle bir şey. Balcı köyün demin söylediğim gibi bakir bölge olduğu için kuş sesini ve arı sesini her yerde duyarsınız zaten. Yani bölgenin bakirliği, bölgenin kirlenmemiş olması, kimyasal kirlenmenin bölgeye yansımamış olması bölgeyi Böyle bir bakir hale getirdi ve biz bunu korumaya çalışıyoruz burada.
Burada ürettiğiniz arılar, yani çoğalttığınız arılar Kafkas arısı mıdır?
Kafkas, evet.
Kafkas ırkı.
Burada zaten Artvin ve Ardahan Kafkas arısının gen merkezidir.
Evet.
Bir gen merkezi Posof'ta, bir Macahel'de. Hani Artvin'de, Macahel'de, Ardahan'da, Posof'ta.
Dışarıdan buraya arı sokulmaz, getirilmez.
Yasak, yasak.
Yasak zaten.
Ben geçmiş dönem Artvin Arıcılar Birliği'nin yönetim kurulu üyesiydim. Bu dönem girmedim, işlerim aksamasın diye biraz da profesyonelce arıcılığa eğilmek istiyorum.
Hı hı.
Ama geçmiş dönemde bu kaçak arı getirenlere karşı vermiş olduğumuz bir mücadele var. Birlik bu konuda, Arıcılar Birliği bu konuda oldukça büyük emek sarf ediyor. Ve balın tanıtımıyla ilgili olsun, bu kaçak arı mücadelesi olsun, genin korunmasıyla ilgili olsun, Arıcılar Birliği ciddi anlamda bu konuda ciddi bir savaş veriyor diyebilirim.
Kaçak bal var, bir de sahte bal var. Kaçak bal genelde yurt dışı menşeli oluyor. Bir de sahte bal var. Onu da Türkiye içerisinde insanlar üretiyor, arılar değil de. Buna ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle, o merdiven altı üretimleri vardır tabii ki.
Aromayla yapıyorlar.
Yani bal en kolay istismar edilen bir gıda ürünü. Ama bu tabii ki damak tadıyla şunla bununla anlaşılabilecek bir şey ürün değil. Ancak laboratuvar ortamında anlaşılabilir. Ama şöyle bir şey, şu açıklamayı getirmemde fayda var. Eğer bölgede bal verimi yoksa, hani bazı çok yağışlı ve kıt yıl seneler oluyor, bölge bal vermiyor. Bal yoksa siz arıya ne kadar bir ton şeker verin, 1 kilo bal yaptıramazsınız. Çevrede bal varsa işte bazı işte o art niyetli üreticiler şunu yapıyor. Normal üretim yapsa 15 kilo 20 kilo kovan başı bal alacak ama şeker katkısıyla kovan başı 30 kilo 40 kilo bal almaya çalışıyor. Bu da işte bizim buradaki kalite standartlarımızı bozuyor. Bundan dolayı hani muzdaribiz ama şu şeyde de yani biz bakanlıktan, Artvin Arıcılar Birliği olarak bakanlıktan yetki istedik. Bize dolum için gelen ballar eğer sahte ise, bal değilse veya bazı değerler, bal değerleri taşımıyorsa bunu imha yetkisi verin dedik, bakanlıktan istedik. Artvin Arıcılar Birliği olarak bakanlık bu yetkiyi bize vermedi. Ayrıca Artvin Arıcılar Birliği bir entegre arıcılık entegre tesisini açmak için yaklaşık 6 yıldır Artvin'de, hatta 8 yıldır pardon, Artvin'de bir arsa arıyor. Ama arsa bulamıyoruz. Yukarı çıkıyorsun orman işletmesi, aşağı iniyorsun belediye, daha aşağı iniyorsun devlet su işleri, karayolları vesaire.
Kıyı kanunu.
Bunlar bizi engelliyor. Ben son Faruk Çelik Beyefendi ile görüştük biz bu konuda. Orman arazisinin satışı olmadığı için bu tür şeyleri Cumhurbaşkanı'nın onayıyla
İstisnai bir durum olarak.
tahsis edebiliyoruz dedi. Ben şimdi soruyorum buradan. Cengiz İnşaat nasıl alıyor bunu? Nasıl, nereden alıyor? Kimden alıyor? Ve bize de yollarını öğretsinler de biz de böyle arıcı, bize bir dönümlük bir yer lazım yani, fazla bir yer değil. Cengiz gibi binlerce hektar istemiyoruz biz. Biz sadece bir dönümlük yer istiyoruz entegre tesisini kurmak için.
Mütevazi bir istek sizinkisi basit.
Yani
Evet. İnşallah olur. Artvin'den alsınlar balı diyoruz arıcılar, bal severler. Artvin balı gerçekten kaliteli.
evet, Artvin balı kaliteli. Şu açıdan kaliteli. 2017'de Dünya Arıcılık Kongresi oldu İstanbul'da, Harbiye'de. 45. Dünya Arıcılık Kongresi yapıldı. Orada bir bal tahlili yapıldı. Hani bitki tahlilleri yapıldı. En çok endemik bitkilerin bulunmuş olduğu il Artvin Türkiye'de. En çok endemik bitkilerin bulunmuş olduğu il Artvin. Altını çizerek söylüyorum. Onun için Artvin balı diğer illere oranla. Biz şunu söylüyoruz hiçbir zaman için diğer illerdeki balların kalitesiz olduğunu asla söylemiyorum. Eğer kurallarına uygun üretim yapılıyorsa bütün ballar kalitelidir. Ama Artvin balın özelliği işte demin söylediğim gibi endemik bitkilerin çok olması nedeniyle diğer ballarda farklıdır.
Farkı var. Evet. O yüzden Artvin balını rahatlıkla tercih edebilirler diyorsunuz.
Evet, Artvin balını tüketmeleri ve şunu da öneririm ben tüketicilerimize. Genellikle balları birliklerden alsınlar ve barkodlu, etiketli ballar alsınlar ya da çok iyi tanıdıkları birilerinden alsınlar.
Evet. Teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için, röportajın için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tereyin üzerini çek, bak orada kovanlar orada. Ben görüyorum burada çıplak gözle kovanları.
Görüyorsun hani bak. Ha gördüm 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 gördüm.
Sağ tarafta bir tane bir şey var. O mu?
Evet evet evet.
Mavili gibi bir şey var. O mu?
Evet şu an ama şu an bak. Ha burayı diyorsun bak. Ha bak gidiyorum yanına. Aha.
Şunlar mı?
Evet bak bir de burada.
Evet bak, tamam.
Az dur bakayım. Ben niye göremiyorum?
Şu şu. Daha da yakın. Aha.
Tam o mavi gibi görünen işte.
Evet. Evet.
Drone'la göremedikleri yere kovan koymuşlar abi, görüyor musun?
Şuraya bak.
Ya şimdi esas olan tabii burada, burası sonuçta bal havzası.
Evet.
Yani şu gördüğünüz çiçekler en kaliteli bal veren karayemiş çiçekleri.
Zaten buradan da gözüküyor şu an. Mavi mavi.
Şurada bakalım. Çektik mi?
Evet.
Ya bu havza bütünüyle karayemiş kaplı alt bitki örtüsü olarak. Ama esas olan şey bu kültürün neyi temsil ettiğidir.
Koparayım, karayemişti.
Yani tabii ki yerleşik bir kültür. Ve burada bir hatıra var. Malik Bey'in dedesi şu karşıda kayanın sol tarafındaki gürgen ağacını fidanken oraya dikiyor.
Ve akrabaları diyor ki ya sen kafayı mı yedin? Yani o bir fidan neye yetişecek, kime yetişecek? Çünkü arka planda şu var, beynin arka planında gürgen ağaçları bir düzineye kadar üzerine kara kovan yerleştirilen ağaçlardır. Burası da bal havzası olduğu için dedesi gelecekte buranın bu gürgen ağacının bal üretmek için kullanılacağına dair böyle bir tercihte bulunuyor. Tabii komşuları, akrabalar deyince ki kime yetişecek şeklinde bir eleştiri getirince de şunu diyor. Bana yetişmezse torunlarıma yetişir. İşte ormanın korunması, çevrenin korunması, çevreden akıllı faydalanma adına sürdürülebilir yaşam kültürünün nasıl oluştuğunun aklı bu hikayenin içinde. Esasen bunun öğretilmesi lazım, bunun anlaşılması lazım. Bunu anlamadığımız zaman zaten sonuçta iş işten geçiyor işte. Her şey doğru, metallaştır, yani ticarileştir. Sonradan geri dönülmeyen büyük yıkımlarla karşılaş. Heyelanlar, seller diyelim.
Abi sen buradan şey
Tabii bir de sağlıksız beslenme yani.
Çıkıyor mu?
Şimdi altın gibi bir balın olduğunu düşün. Tabii çocukların, torunlarını onunla büyüttüğünde bağışıklık sistemleri çok daha güçlü olacak değil mi?
Evet. Şu işte bak.
Mesela abur cubur yemeyecekler <laughs> değil mi? Değil mi amca?
Şu.
Ya bak amcamız da hemfikir oldu bizimle. Onun için doğa ile bağlantıyı koparmamak lazım. Hatta ona olabildiğince yaklaşmak ve onunla iç içe olmak gerekiyor. İşte bu havzanın da kısaca hikayelerinden birisi bu.